Dokuzuncu başlığımız Davetu İbrahim, İbrahim'in daveti. Bildiğiniz gibi burası bir isim tamlaması. Davetu mudaf, İbrahim mudafun leh. İbrahim kelimesi gayrimusarrif olduğu için kesr alması gereken durumda fetha alır. Hatırlatmış olalım. Ve da'a İbrahim kavmehu ilallah. İbrahim Aleyhisselam kavmini Allah'a davet etti. Ve mena'ahum min ibadetil esnam. Ve onları alıkoydu. Min ibadetil esnam, putlara ibadet etmekten. Daha önceki derslerimizde mena'a fiili an harfi ceriyle de kullanılır demiştik. Hatırlayalım. Kâle İbrahim li kavmihi. İbrahim Aleyhisselam kavmine dedi ki: Ma ta'budun. Neye ibadet ediyorsunuz? Kalu, dediler ki: Na'budu esnamen. Putlara ibadet ediyoruz. Kâle İbrahim, İbrahim Aleyhisselam dedi ki: Hel yesma'unekum iz ted'un. Dua ettiğiniz zaman sizi işitiyorlar mı? Ev yenfa'unekum, veya size fayda veriyorlar mı? Ev yedurrun, veya zarar veriyorlar mı? Kalu, dediler ki: Bel vecedna, bilakis bulduk, âbâena, babalarımızı, atalarımızı, kezalike yef'alun, böyle yapıyorlarken bulduk. Kâle İbrahim, İbrahim Aleyhisselam dedi ki: Fe ana la a'budu hâzihil esnam. Ben bu putlara ibadet etmem. Bel, bilakis, ene aduvvun li hâzihil esnam. Ben bu putların düşmanıyım dedi. Ene a'budu rabbel alemin. Ben alemlerin Rabbine ibadet ederim. Ellezî halakani, ki o beni yaratandır. Fehuve yehdini, bana hidayet verir. Vellezî huve yut'imuni ve yeskîni. Beni yediren de odur. Yeskîni, içiren de odur. Ve izâ meridtu, hastalandığım zaman, fehuve yeşfîni, bana şifa verir. Vellezî yumituni, beni öldüren de odur. Sümme yuhyini, beni diriltecek olan da odur. Ve innel esnam, gerçekten putlar, la tehluku ve la tehdi, yaratmazlar, ve la tehdi, hidayete de erdirmezler. Doğru yola da erdirmezler. Ve inneha la tut'imu ahaden, ki o putlar herhangi birisini yediremez, ve la tesqi, içiremez de. Ve izâ meride ahadun, birisi hastalandığı zaman, fehiye la teşfi, onlar şifa veremez. Ve inneha, gerçekten putlar, la tumitu ahaden, birisini öldüremez, ve la tuhyi, yaşatamaz da, yani diriltemez de.